Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi akşamlar. Endeks analizimize tekrar bakmanın zamanı geldi. Arkadaşlar bizler 5699-5830 seviyelerine dikkat dediğimizde 2 Ocak tarihiydi ve şu şekilde bir analizimize baktığımızda biz daha henüz 5633'lerdeyiz. Hatta 5614 seviyesindeyiz ve sizlerle paylaşıyoruz. 5699 seviyesi BIST 100'de önemlidir diye sizlerle bir yayın paylaşıyoruz. Tabi sonrasında oraya geliyor ve bir satış yiyor. Bu satış yemeden önce arkadaşlar sizle paylaştık. Satış yediği anda da dedik ki arkadaşlar sizlere dönüş noktalarını paylaşacağız. Onu da buradaki videoda izlerseniz göreceksiniz. Bakın burada ondan sonra da daha endeks aşağı doğru gelirken biz dönüş noktalarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Sonrasında tabii ne olduğunu diğer yayınlarıma bakarak takip edebilirsiniz. Benim genelde yayınlarım bir dakikadır, çok uzun sürmez. Kısa, net anlatmaya çalışıyorum. Şimdi endeksimiz arkadaşlar güzel. Tepkimizi aldı. Dediğimiz, belirttiğimiz şu değerlerden en son değerimizden tepkimizi aldı. Biz kademe olarak mal topladık. Buralarda %20, %20 aldık ve %60 da buradan alarak şu anda karlı olarak pozisyonlarımızı taşımaya devam ediyoruz. Endeks ana yön yukarıya 7836 hedefim var. Ama endeks yukarıda olsa bizler her zaman şöyle yapıyoruz. Yani bizler dediğim arkadaşlar ben ve benimle beraber olan yol arkadaşlarımla diyelim. Biz bu seviyeleri biliyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz için kar realize ediyoruz ve sonrasında tekrar yerine koyuyoruz. Ve buradan hareket aldıktan sonra da hedefimize geldiğinde yine aynısını çıkıyoruz. Biz şimdi burada sattık. Burada tekrar yerine koyduk. Bu zikzakta paramızı yukarıda TL'mizi arttırmak, aşağıda lotumuzu arttırmak. Amacımız bu. Şimdi endekste şöyle bir durumumuz var. Yine birkaç gün önceden sizlere söylemiş olayım. Eğer ki endeks 5566 ve 5699 seviyesini bir çırpıda yukarı yönde geçerse arkadaşlar 5830'u takip edeceğiz. 5830 kırılırsa arkadaşlar daha yukarıdaki hedeflerimize doğru gideriz inşallah. Başka bir formasyon çalışmaya başlar. Ancak bu seviyeleri geçemezse, endeks buraya kadar gelip geçemezse burada bir düşüş yaşayacağız. İşte bu düşüşün derinliği ne kadar olur? Onu forwardlanacak haberler belirleyecektir. O zaman da burada şöyle bir formasyon oluşacak ve bu formasyondan sonra yukarı yönde devam edecektir. Buradaki düşüş buraya kadar da olabilir. Daha da alta da gidebiliriz.
Ya da biraz daha kısa da kalabilir. İşte bu nedenle biz bu değerlere geldiğinde eğer bir geçiş görmezsek endekste elimizdeki portföyün %20, %30'unu kar realize ediyoruz. Buraya geliyor. Sonrasında geri çekiliyorsa kar realize ediyoruz. Sonra dönüş noktası tekrar belirleyip tekrar işleme girip yukarıdaki hedefimize doğru gidiyoruz. Bu seviyeler önemli seviyeler arkadaşlar. 5566, 5699 ve 5830 XU100'de önemli seviyeler karşımıza çıkıyor. Biz 30 için de şöyle baktığımızda aşağıda bir boşluklu yapımızın kaldığını söylemiştim size BIST 30'da. Önemli arkadaşlar bu. BIST 30'daki önemli değerlerimiz 5939, 5994 seviyesi. Bu geçilirse 6521 gelir. O geçildiği takdirde 9000'ler hedef olarak görünmektedir. 9235. Ana hedefim odur. Burada eğer bu seviye birden bir çırpıda geçilmezse bu bölge o zaman geri çekilme yaşanabilir. Bu geri çekilme de buraya kadar da gelebilir. Buradan da dönebilir. Buradan da dönüp bu şekilde hedeflerimize doğru gidebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim çalışmasıdır. Herkese bol kazançlar dilerim. Dikkatli olalım arkadaşlar.